Hadi yavaş ağır ağır.
Dur dur dur.
Kademe. Şeyini alacaksın.
Ağzını soğuk kaynar. Ağzını şey et. Yağı da çok. Aldım.
Kepçeyi dışarı çevir.
Ben 54 senedir bu yağı eşimle beraber sıkıyorum elimde. Lezzetli yiyorum. Zevkem güzel. Çok fabrikasından çok üstündür. Arağım bulsun bu yağı.
Peki özelliği ne bu yağın?
Özelliği el sıkmadan. El sıkma yağı.
Daha mı lezzetli?
Lezzetlidir.
Geldi derman için çok iyi.
Derde derman için ağrıya sızıya bunu arıyor adam bu yağı. El sıkma yağı arıyor. Fabrikanın yağını almıyor adam. Bu yağ değerli. Çok gelen oldu benim yanıma. Çok kişilere veriyorum böyle yağı.
54 senedir bu yağı biz devam ediyoruz sıkmaya. Buranın mahallesinin karıları da sıkardı. Şimdi vazgeçtiler, dermana gidiyorlar. Biz devam ediyoruz bu işe.